Ya. Ya görmüyor musun hayvan? Yazık hayvana ya. Durun. Ay yazık ya. Kesiyorlar hayvanı. Tamam kanka, yani fazla abartmadın mı? Alt tarafı kurban yani, kurban kesiyorlar, normal değil mi? Yani hamburgere gelince yemesini biliyorum vallahi, burada hiç şey muamelesi yapma. Öyle deme, baksana şu masumluğa ya. Kesiyorlar. Ay bakamayacağım. Bakamayacağım. Bakamayacağım ya. Kıyamam ya. Çocuklar bir şey yemeyin bak. Annen kavurma yapacak birazdan. Yok yiyemem ben onu. Vallahi yiyemem. Yani yani gözlerimin önü. Gözlerimin önünde. Vallahi etin arkasından çok iyi gidiyor ya. <laughs> Eti yedikten sonra midem çok ağrıdı benim ya. Sizin de ağrıdı mı? Ette bir şey mi vardı acaba? Soda iç soda. Vallahi şimdi Allah var. Bugün sağlam yorulduk. Sabahın köründen beri ayaktayız. Ayaklarımı hissetmiyorum şu an ya. Yemin ediyorum bak. Soda içsene sen ya. Bak yemin ediyorum var ya, şunu iç. Ne ağrı kalır ne başka bir şey. Mucizevi bir şey. Yok ben almayayım. Ya ben üniversiteye bir sene daha gitmeyip çalışsam mı acaba? Bu puanla hiçbir üniversite gelmiyor. İstediğim bölümler hep yukarıda. Sonuçta tüm hayatımı etkileyecek bir şey. Keşke bu kadar düşük almasaydım. Soda iç soda. Al. Bakın arkadaşlar. Planlarım hazır ve çok basit. Akraba ziyaretlerinin ardından komşu ziyaretlerine geleceğiz. Bu sene de cimri ve eli bol olan komşularımızın listesini yaptım. Listede geçen seneye nazaran değişiklikler var. Bu sene dört kere koronavirüsü atlatan Abdullah amca dünya malından elini kolunu çekmiş durumda. Geçen sene Cimriler listesinde başı çeken Abdullah amca bu sene Elibollar listesine dahil oluyor. Bu da demek oluyor ki ilk ziyaretimiz Abdullah amcaya. Gidelim. Aman arkadaşlar dikkat edin. Adam dört kere koronavirüse yakalanmış. Adam artık yürüyen korona gibi bir şey. Uzaktan öpün elini falan. Bak abicim, ben hayvanın bakışından anlarım nasıl olduğunu. Yıllardır bu işin içindeyim. Hani hayvan bir ses çıkartsa onun nereli olduğunu bilebilirim ben. Bak bunun on numara eti var. Ama pişirme tekniği biraz yanlış olmuş. Hani böyle etlerde biraz daha kısık ateşte kızartmanız lazım. Yoksa olmaz abi, tutturamazsınız tabii. Hani ısırdığınızda böyle lokum ısırıyormuş gibi olmalı. Baharat kullanımları da yanlış olmuş bak mesela. Biraz daha özen göstermeniz lazım. Koyun böyle pişmez. Abi dana bu. Nasıl ya? Koyun bu. Abi vallahi dana kestik biz bu sene. Hı. Allah kabul etsin. Sağ olasın abi. Ama siz yine de biraz daha özen gösterin. Olmaz böyle. Arkadaşlar selam. Tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Bugün genel olarak tüm kurban bayramlarında karşımıza çıkan tipleri hazırlayarak bir video oluşturduk. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca uzun süredir beklediğiniz kanalımdaki katıl özelliği açıldı. Artık kanalıma üye olabilirsiniz. Sizlere özel ayrıcalıkları öğrenmek için katıl butonuna tıklayın ve oradaki videoyu izleyin. Şimdiden herkese teşekkür ederim. İyi bayramlar. Geçen sene Cimriler listesinde oldu mu? Arkadaşlar selam. Tüm Kurban Bayramı'nın mübarek hali. Lan?
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ya. Ay yazık ya. Kıyamam bak. Yazık hayvana ya.
Hı.
Isırdığınızda böyle hani lokum ısırıyormuş gibi olacak. Bir de baharat kullanımları da yanlış olmuş. Bu böyle kullanılmaz. Hani koyun pişirme. Hani bir de baharat kullanımları da yanlış olmuş bunun. Bu böyle olmaz. Biraz daha öz... Ah ya! Çok karışık bu. Ya ben üniversiteye bir sene daha gitmeyip çalışsam mı acaba? Bu puanla hiçbir üniversite gelmiyor ki. İstediğim bölümler hep yukarıda. Sonuçta tüm hayatımı etkileyecek. Keşke bu... Ay şu şu. Ya! Manyak mısın? Niye kafamı karıştırıyorsun?
Aa, yoksa siz hala kavurma üstü sodalarını denemediniz mi? Kavurmadan sonra şişkinliğe, bitkinliğe, yorgunluğa, bıktıran akraba muhabbetlerine her şey deva. Hani mesela böyle yapsam video çok farklı yerlere gidebilirdi yani. Mesela böyle de yapsam video çok farklı olurdu. Yani değişik.